Arkadaşlar merhabalar. Bugün günlük bonusla gidebildiğimiz yere kadar gitmeyi deneyeceğiz. Hmm. Güzel taş. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şansımız nereye kadar olacak. Allah dayı açtı ama. Hadi bakalım dayı. Sen bitmesen ben biterim. Vallahi dayı da tek taşa, ben de. Bakalım hangimiz bitecek. Teşekkürler. Dayı yüz elli dört açmış, ben yüz yirmi dokuzla elden bittim. İşleksiz. Teşekkürler. Ama insan zoruna gidiyor ha, yemin ediyorum. Benim de başıma geliyor, zoruma gidiyor.
İnşallah bugün akşam bu kadar yatarım ya.
Yani sen yüz elli yüz altmış açıyorsun, başkası elden bitiyor yüz onla yüz yirmi ile. Çift okeyimiz var, el yok.
Şöyle aslında bir fantazi yapıp çift açıp sallasak mı, ne yapsak? Gerçi ya da dönelim ya şimdilik. Evet, çok güzel. altmış dokuz sayıdan yüz on yedi oldu, yüz on dört oldu. Bir taş daha çektik mi açarız. Hay Allah Allah. Bunu arkadaş açan yüz kırk yüz elliden aşağı açmıyor ya. Hı. Bu da bize çıkmamıştı. Taş sallıyor. Hele bak ya. Vallahi sistem ayıp sana ya. En çok çipi olana el vermiş gene ya. Where is the adalet? Bu arada arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Benim kız arkadaşımın hesabıyla oynamamı isteyen arkadaşlar varsa yorum yapabilirler. Yani derseniz ki eğer onunla oyna, V I P kulübünde oynarım. Abi bu ne ya, lanetli ya, yemin ediyorum lanetlenmiş ya. Abi açan yüz kırk dokuzdan aşağı, aşağı açmıyor ya, yüz elliden aşağı açmıyor.
He, yüz sekiz. Atış sayı oradan yüz otuz dokuz, yüz otuz sekiz. Dur bakalım. Bir sarı on ikili her şey değişir. Altılı çok güzel. Abi şöyle bir şey yapsak. Sarı sekizliye de elimizi açıyor. Sarı on ikiliye de, sarı onluya da hepsini elimizi açıyor. Ama adam ooo ciddi misin? Çektik lan. üç, altı, dokuz. Adam üç taşı ama yapacak bir şey yok vallahi. Açmayacağım. Valla bizim elimiz iyi döndü ama bitmese iyidir. Abi ben bu taşı alırım. Şunu da şöyle atarım. Açma çift ya. Oyunla alakan yok. Açma çift ya. İnşallah açmasın çift ya. Hı. Allah aşkına gel de sövme ya. Gel de sövme ya. Açmış adama resmen bitirttirdi, açmış adam ya.
Ah, Allah Allah. Abi bu oyunda bir gariplik mi var? Bana mı öyle geliyor? Abi bu kaçıncı oyun oldu? A- Açan yüz kırktan aşağı açmıyor ya. Bir de direkt ilk elde açıyorlar, işin garibi. Bizim bayağı bir taş çekmemiz lazım. Çok güzel. Bir taş daha çekmemiz lazım dostlar. Dokuzlu, altılı, beşli, onlu. Hadi bakalım. Beşli, altılı, dokuzlu çekmemiz lazım. Yedili çektik. Mavi on bir ölmüş ya, tüh. Taş çekmem lazım. Çekemedik. yirmi yedi yok. yüz otuz sekiz kurtarmıyor.
Ah o sarı dokuz. Ah o kırmızı sekiz. Yapma ya, yapma ya. Neyse sağlık olsun. Ama güzeldi. Onlar açtı, biz kovaladık. Adamlar elden yüz kırk açıyor ya. Neyse sağlık olsun. Ama gene de güzeldi. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. üç bin aboneye çok az kaldı. Tekrar diyorum, eğer kız arkadaşımın hesabından oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Belki çok güzel bir elli milyonluk V I P kulübünde oyun atarız. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şanslar.